Arkadaşlar selam. Bugün size bir karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Bu büyük kutudan Gale çıkardım ve bu taktiği size gösteriyorum. Artık sürekli bu taktiği yapacağım. 3 yazdı ve Gale çıktı arkadaşlar. Şuraya kodu gir yerine kod Amber yazıyorsunuz ve bunu 20 kere giriyorsunuz. Ve gerçekten karakter çıkıyor. İsterseniz göstereyim. Daha Gale'la hiç oynamadım. Evet, Gale'ımız burada. Bir rütbe 0 kupa. Bunu şu Edgar'ı yükseltelim. Tamam. Şimdi Gale'ı seçiyorum ve oynamaya başlayacağız. Tek. Arkadaşlar yani coştum. Vallahi taktik işe yarıyor. %100 yarıyor. Deneyin görün yani. Deneyin görün. Yani Gale de güzel bir karakter. Ben Mustafa'nın hesabında hep Gale'la oynuyordum. Gel bakayım buraya. İşte bu. Şu adamı alabilir miyim? Alamam. Bodozlama dalırsam alamam. Ama bodozlama dalmazsam alırım. Arkadaşlar bugün birazcık Gale'la oynayacağız. Vay be. Bu indirdi mi gerçekten? Ölebilirdim, o yüzden onu ittirdim. Ben çok seviyorum Gale karakterini. Baya baya seviyorum çünkü nedense güzel bir karakter gibi geliyor. Zaten güzel bir karakter bence. Kromatik. O beni yakından alır mıydı? Şöyle bir kontrol edelim. Şuraları falan. Kontrol. Şurada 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 şurada. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar hatta size göstermek amaçlı kutu alabilir miyim diyeceğim. Alamam, 35'te geliyor. Aga be. Tamam. İsterseniz siz gerçekten deneyin. Karakter çıkmazsa yani şansınız sıfır demek. Ama bence kesinlikle çıkacak. Çünkü taktik gerçekten işe yarıyor. Ben söylemedim.
Hatta bir dahaki kutusunu açtığım zaman videoya gireceğim ve onu çekeceğim. Benim en son açtığım şu dünyayı yiyen balık oyunu. Ya yaş kısıtlaması bir türlü anlayamıyorum neden sürekli yaş kısıtlaması yiyorum ki ben ya. Şöyle bir döndürelim seni. Tamam, çok güzel. Aa, bu onun şeyleri sayesinde adamı kolayca aldım. Aa, 10 yük alacağım. Yuh, 10 yük. Ve şöyle. Orada. Yani böyle güzel, şirin bir karakter. <laughs> Şirin bir karakter ne alakası? Ben niye burayı açtım? Bir maç daha oynayalım. Gerçekten o taktiği deneyin. Karakter çıkmazsa gelin bana yalancı deyin. Biri çıkmıyormuş. Çıkmazsa çıkmaz kardeşim. 38 aboneden 37 aboneye düştüm. Bir kişi beni abonelikten çıktı acaba. Kim? Oh. Yükleri çok seviyorum. Yük alınca mutlu oluyorum ben siz. Oley. <laughs> Yalnız hiç beklenmedik bir anda aldım adamı. Adam mıdır kız mıdır bilmiyorum ama çok beklenmedik bir anda aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Gale'la karakter öldürme görevi olsa hazır daha iki rütbeyken çok iyi yapardım da. Görev gelmedi. Ya 2 saat burada dolaşıyorum. Niye kimse gelmiyor ya? Gel buraya. Aha, aha, aha. Orada. Emba. <laughs> Çok güzel. 11 yük olduk. Orada kimse yok mu? Emin olamıyorum. Emin olamıyorum ama.
Ne varsa da olsun, ne yapayım. Yok. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle sona kalan kişi Bull olmalı. Bence Bull yani sona kalan kişi. Nerede bu? Aa, Nita çıktı ya. Keşke Bull çıksaydı. Bull çıksaydı ölebilirdim ama şu kenarda bardak. Şu kenarda bardak emojisi attım ve yoluma devam ediyorum. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Ve bir anda durdum çünkü oyun bitti. Bir numarasın. Biliyorum. Bir şey merak ettim. Acaba Gale dünya birincisi kim? Savaşçılar. Gale'ın dünya birincisini çok merak ediyorum. Kalp kıva 1260 mı? Neden 1260 ki? 46'da 46. Yuh. Bu adam herhalde coşmuş ya. Abi son 1, 2, 3, 5 karakteri kalmış. Onların da rütbesi aşırı yüksek ve 9 seviye. Sadece Bella 7 seviye. Ay pardon. Sadece Bella 9 seviyenin altında. Amber, Embah. Embah birincisi 1320. Bir de sadece iki karakteri çıkıyormuş. Biri Amber, biri de Shelly. Bu arada benim söylediğim taktik işe yaramazsa üzülmeyin. Shelly çıkar belki. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.